Dost. Öldün amına koyayım. Böyle.
Ölmesem o o o garbuca var ya bam bam diye sokacağım. Triple atacaksan abla gibi atacaksın.
Niye böyle?
Donation'lı T-spin alıyor dost sonra. Düzeliyor board. Back to back bozmuyor.
Yani triple atacaksın. Ya triple abla gibi. Ya şimdi abla abla tabi. Abla yani. Abla.
Abla tehlikeli.
Abla niye var oğlum dünyada ya? As.
Sorma. Yani
Yılbaşında ne yapacak acaba abla?
Okuyor ne yapsam.
Abi ok okuyorsa bir şey yapar işte. Demek ki zamanı yok. Senin düşün, senin mentalitene göre zamanı <laughs> olmayan bir şeyler yapıyor.
<chuckles>
Ama harbiden de öyle bu arada ya. Amına çakayım. Hey. Ama bu şekilde olmaz ki. Ya bu şekilde de olmaz ya.
<chuckles>
O zaman hiçbir şey yapmayacak mısın yani? Şimdi yılbaşında bir şey yapman lazım. Bak iki bin yirmi üç yani iki bin yirmi üç
Ne oldu dost öyle olunca?
<laughs> Abi bir şeyler olmuş olması ya.
<chuckles>
Herkes bir şeylere bir şeyler yüklüyor. Yani bir anlam yüklemen gerek.
Benim için hiçbir şeyin anlamı yok dost bak. Ben Müslüman da değilim. Benim için hayat da önemli değil. Anladın mı?
Abi Müslüman olunca mı hayat önemli oluyor? Ne, ne demek yani? <laughs> Bu şekilde bakılıyor.
Yani şey, şey durumu yok. Zorunlu işte hayatına değer vereceksin falan bilmem ne, kendine iyi bakacaksın, kullanmayacaksın öyle kendine zarar veren şeyleri. Yazıyor ya Kur'an'da.
E tabi.
Bana ne amına. Olur da çıkarsa cennet mennet yanarız amına.
Ya başka Allah da yok amına koyayım. Başka Allah olsa siktir olup gider de yok amına.
Bak sana hemen bir yılbaşı hediyesi ayarlıyorum amına.
<chuckles>
<laughs> Yılbaşı hediyesi. Looplamak. Loop'tan daha güzel hediye olabilir mi? Bak bir tane daha, daha yapmıyorum, vazgeçtim. Keşke yapsaymışım. Nasıl? Karşılıklı hediye olmaz. Karşılıklı hediye olmaz. Ben sana da. <laughs>
<chuckles>
Amına koyayım senin. Let's go.
Ah!
<laughs>
Nasıl ya? Nasıl olabilir bu ya?
En çok tespit atan kazanır. En tespit. Bunu sen söyledin. Yani bunun farkında olman gerekiyordu bugüne kadar.
Evet. Haklıymışım.
<laughs> Oynuyorsun lan bu oyunu vallahi bak.
<laughs> Ne oldu ki?
Ne oldu ya? <laughs> Yemedik.
<gasps> Ya ne alaka dost?
<laughs>
Her zaman amına koyayım ki böyle yapıyor.
Dost bir A P P bir A P P neredeyse. dört blok daha koymasaydım bir A P P. <laughs> Neymiş arkadaş, slip atacakmış bana.
Bak buradan çevirme.
Ulan
Pes et. Ay, fakirin yılbaşısı mı olur amına?
yılbaşının fakiri olur mu peki?
Olur dost.
Öldüm.
<laughs>
İnanılmaz yani. Abi ne oldu?
Gittin bir A P P oynadın, kırk altı A P P'ye öldün dost.
Gibi.
elli de değil yani. elli hadi ölsem bir şey demem de kırk altıya öldün dost.
Abi elliye ölünce niye bir şey demiyorsun? A A Alo.
Alo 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 alo.
Dost.